İmparator olmayı canım kolay mı sandın? Dünyaya kazık çaktım, duyulsun adım. Gebertirim. Doğada hiç değişmeyen bir kanunu var. Güçlüler yaşasın diye ölür zayıflar. Öldürün! Kral da benim, sultan da benim. Bin kere ölürsem yine gelirim. Zayıfı da ezerim, rüşvet de yerim. Tüm sofralarda hazır yerim. Ne demek sevgi, ne demek dostluk.
Şey, he.
Bize bu dünkü arkadaşlar geldiler, bu Fatime de geldi. Sonra bana da indiler, görüştük.
İkisi mi geldi, biri mi?
İkisi geldi.
He, evet.
Bu ikinci el 15 milyon dolar
He.
karar vermişler. İkinci el gemiyi.
He.
8 sene falan istiyorlar. Olur yani uygun.
Kaç sene?
8 sene.
O mühim değil de.
En fazla o yani 10 sene 120 ay istiyorlar en fazla 10 sene. 10 senede rahat işi döndürürler yani. Olur yani.
Ama gemiyi kazık alıyor olmasınlar.
Yok, o babaları bu işten anlar. Babaları bu işin piri. Oğlanın babası bu işi biliyor. Bir de düzgün adam, öyle kazık atacak bir tip değil yani.
Yok o değil de başkası kazık atar. Bunlar babalarına sormazlar belki.
Ha ben onu sorarım, onu size bilgi veririm.
Tamam, sen onu sor.
Hı hı.
Hazır mıymış gemi?
Yok daha bakıyorlar yani.
He, 13 olur, 15 olur falan.
He. O
He.
Benim kendimden başka dostum yok. Ben kendimin babasıyım. Halkı takarım, ne fakire bakarım.
Neydi, Gürdal mıydı?
Güldal, Güldal Hanım.
Evet. Tamam abi, tamam. Dün gitmiş konuşmuşlar, ben sordum.
Olsun.
Bizimkiler tamam demiş yani. Fiyatı pazarlık etmemişler fakat fiyatı en düşüğünü yapacaklar yani. Burak'ın işinde.
He. Hayırlısı inşallah.
Heh, tamam demişler, biz 15 ayırdık. Halledecekler yani o işi.
İnşallah, inşallah.
Peki abicim.
Peki abi.
Allah razı olsun abi.
Sağ olun.
Abi.
Oğlunuzun burslu okuması ama ona rağmen şimdi çok volümlü bir iş yapması değil mi? Böyle bir ideal gemi alması mesela. Gemi dediğinde kayık gibi bir şey değil ki başbakan, koca gemi milyon dolar.
O değil, o değil. Yok, karıştırdınız.
Ha?
Burs alan başka, gemi alan başka.
Ha ne ama yani neticede hani sizin ortalama bir bütçeye sahip olduğunuzu düşünürsek gemi de bayağı bir para değil mi?
Çocuklarınız olarak yani.
Kaç para bilmiyorum ama çok para yani.
Şimdi bir dakika ya. Şimdi Kadir'cim, şimdi gemi var, gemicik var. Şimdi gemi var, gemicik var.